Merhaba Pikachu'larım. Bugün konuşacağımız konu Blackpink'in comeback'i hakkında. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde YG Blackpink'in ilk teaser resimlerini yayımlamıştı. Fakat bu resimlerde kızların yüzü pek belli değildi. 2 gün önce yayımlanan teaser resimlerinde ise üyelerin yüzü daha net bir biçimde görünüyordu. İkinci teaser resimleri. Lisa, Jisoo, Jennie ve Rose. Ve son olarak üçüncü teaser resimlerine göz atalım. Lisa, Jennie, Jisoo ve Rose. İkinci teaser resimlerinde şarkının adı da yazıyordu. Yeni şarkımızın adı How You Like That. Bu şarkının Kill This Love devamı gibi olacağı düşünülüyor. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz nedir, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.
Bye bye.